Yiğit Marcus Aral, olaylı şekilde yarıldığı Şevval Şahin'le barıştığını resmen duyurdu. Aral, modelin kendisinden ayrıldığı dönem Sabancıların torunu Kerem Kamışlı ile çıktığı yemekte olay çıkarmıştı. Kamışlı ile Şahin'in yemek yediği mekana giden Aral, Kamışlı'yı sandalyeyle birlikte denize attığı görüntü uzun süre magazin gündemi meşgul etmişti. Yasal yollara başvurmuştu. Kerem Kamışlı'yı denize atan Yiğit Marcus Aral'a tepki gösteren Şevval Şahin, olaydan sonra uzun bir paylaşım yaparak, dışarıdan çok komik görünen bu olay unutmayın ki bana yapılan büyük bir psikolojik şiddet. Lütfen bu durumda fikir yürütürken bu ilişkinin birçok bilmediğiniz faktörleri olduğunu unutmayın. Bu olaydan sonra artık güvende hissetmediğim için yasal yollara da başvurdum. Gerekenler yapılıyor açıklamasını yapmıştı. Uzaklaştırma kararı verilmişti. Şevval Şahin'in şikayeti sonrası hakim karşısına çıkan Yiğit Marcus Aral hakkında Şahin'in kesme işareti, kesme işareti yüz metre yakınına yaklaşmaması kararı verilmişti. Geçtiğimiz haftalarda bir mekanda yan yana görülen ikili, barışmayı Instagram kaynak bağlantısı, haberler nokta com blogtest.